Selamünaleyküm arkadaşlar. Can Yavaş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bahçemizde şöyle gördüğünüz gibi ayçiçeklerinin önündeyiz. Bahçemizi hasat yapacağız arkadaşlar. Salatalıklarımızı, kabaklarımızı hasat ediyoruz birkaç zamandır. Domateslerimiz de çıktı artık. Börülcelerimiz çıktı yavaş yavaş. Şimdi onları hasat edelim arkadaşlar. Ben şöyle annem toplarken
Bu acılarımız böyle.
bunlar
Bunlar her gün hemen hemen topluyoruz ve böyle büyüyorlar maşallah.
ve ineklerimiz çok seviyor arkadaşlar. Sütlerini sağarken önlerine kovayla böyle doğruyoruz onları. Hem süt yapsın hayvanımıza diye.
Şöyle.
Seve seve yiyorlar arkadaşlar.
Bu kadar güzel bir bitki ki.
Hatta seneye daha fazla da eksem olacak yani hayvanlarımız için de.
İnşallah biteriz ya. İnşallah.
Böyle çok da sulamıyoruz arkadaşlar ama yani maşallah çok güzel döküyorlar.
Şöyle çiçek çok tepelerinde şöyle taze, bunların içinde hiçbir şey yok şöyle. Hiç çekirdek falan yok, tertemiz.
Evet, çekirdek daha yok, daha tertemiz.
Turşu kuruluyor bunda.
Turşu kurarız ektik arkadaşlar zaten de. Yandan aynen.
Küçüklerinden kırıyoruz biz turşuyu. Büyüklerini pek ellemiyor.
Büyüklerimizi, ineklerimizi doğruyoruz arkadaşlar. İneklerimizi sağarken veriyoruz.
Hani değerleniyor. Hiçbir şekilde israf olmuyor.
Maşallah her yerde de var. Güzel güzel dökmüş.
Her yerde var maşallah. Taze bunlar. Büyük de olsa hepsi tazeler.
Aynen bayağı geçen vardı 1 metre yakındı herhalde değil mi? Yani
He, o çok büyüktü. Onun içi bile taze kaldı.
o bile tazecikti arkadaşlar. İçinde hiç çekirdek yok yani. Öyle, bak annemin eli şu an turşuluktu mesela dedi. Bunlar biraz daha yemelik böyle elde soyup soyup salatalık gibi yemek için.
Şöyle. Yiyoruz biz bunların salatasını yapıyoruz. Yoğurtla karıştırıp böyle çok güzel.
Bu da kabaklarımız var arkadaşlar. Bal kabağımız böyle. Tatlı kabaklarımız var. Bunlar da yavaş yavaş artık köken atmaya başladılar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da fasulyelerimiz var. Oturak fasulye, 40 günlük fasulye, kuru fasulye ektik böyle biraz. Darılarımız var, çiğdemlerimiz.
Çok bayağı bir eksik var.
Yani az az her şeyden ektik arkadaşlar.
<laughs> Allah'ım yemeği nasip etsin Rabbim.
<laughs> İleride bamyamız var.
İnşallah.
Burada fasulyemiz sıra sardı ama bizim buralar ova olduğu için arkadaşlar çok sıcak buralar. Hele bugün arkadaşlar neredeyse 40 derece var şu an bile yani.
Durulacak gibi değil. Aşırı sıcak var.
2-3 gündür çok sıcak. İzmir olduğu için zaten yani aşırı sıcak yani bizim buralar.
Aynen. Bakar mısın anneciğim? Küçüğü büyüğü şöyle <laughs> maşallah.
Maşallah ne kadar güzel.
Şöyle küçücükten oluyor bunlar böyle. Sonra bu şekle geliyor. Sonra bu şekle. Bunu ellemesen şöyle şu kadar falan uzuyor.
Uzuyor da uzuyor arkadaşlar yani.
Bak mesela bu çok güzel uzamış. Daha da ellemesen 2 gün daha elleme bu böyle olur yani. O kadar çok büyüyorlar.
Evet arkadaşlar biz şöyle biraz hemen şöyle toplayıverelim önümüze. Ondan sonra bakalım ne kadar çıktığını göstereceğim. Evet arkadaşlar hatta bir tane acur göstereyim size bak. Şöyle.
Bu kadar büyük.
Şu kadar büyüklük yani.
Şu küçüklükten böyle daha küçükten bu kadar oluyor.
Elimden kaydı.
Rabbimin verdiği nimetlere şükürler olsun.
Kasaya sığmayacak neredeyse.
Aynen maşallah. Kaça boyunları.
Burada da turşuluk salatalıklarımız var. Onları da birazdan toplayacağız. Normal salatalıklarımızla birlikte. Evet arkadaşlar, sıra salatalıklarımıza geldi.
Hay maşallah.
Şöyle görüyorsunuz maşallah.
Çiçeklere bak anne. Yeni.
Bunlar daha yeni dünya, daha yeni döküyorlar.
Aynen maşallah. Buz gibi maşallah. Sabahlar böyle serin olduğunda çok güzel oluyor salatalıkları yemek.
Daha su hala ıslak hatta arkadaşlar, bitkilerimiz çiğ yağdı herhalde.
Bak şu bir en küçüğü bak şöyle. Şu onun büyüğü. Böyle gidiyor yani. Bunlar çabuk büyüyor. Her gün topladığın zaman çabuk büyüyorlar. Ama biz bamya hasatlı olduğu için biraz bir gün iki gün geçiyor ve büyüyorlar.
Yani bayağı büyüyordu arkadaşlar. Ondan sonra kalıyor öyle.
Şöyle tutup çekiyoruz böyle. Yani şey yok, çabuk çıkıyor bunların sapı böyle
Koku kokuyor. Zaten taze arkadaşlar, suluyor suyu da.
hassas
Dipleri hala ıslak.
ıslak dipleri hani böyle elliyoruz. Çiçek şöyle çok, bunların hepsi salatalık olacak böyle bu çiçekler.
Hemen çıkıyor çıkıyor.
Şöyle küçük bir şeyle bağlı zaten sapı. Atladık mı çıkıyor.
Salatalık verimli oluyor arkadaşlar. Çok dökücü olduğu için.
Aynen. 2-3 kök ekseniz hani bir insana yetiyor yani. Biz biraz
Biz biraz fazla ekiyoruz arkadaşlar. Kendimiz yiyoruz. Hayvanlarımızı yiyoruz. Biraz da zaman domates biber çıktığı zaman satıyoruz da. İnsanlar da alıyor. Ondan dolayı biraz fazla ekiyoruz yani.
hiç israf olmuyor. Biz kendimiz yemesek hayvanlara veriyoruz. Onlar yiyor.
Şöyle bir kova gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şöyle ucunda çiçek.
Evet arkadaşlar, domateslerimize geldi sıra.
Daha ilk toplayacağız hasadını.
Yani ilk topluyoruz arkadaşlar daha domateslerimiz şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Salça domates bunlar. Şöyle.
Bunlar bu şekilde oldu domateslerimiz. İlk domates olduğu için yanıklı oluyor.
Çok böyle hafif ilk domatesler böyle güneş yanıklı oluyor.
Güneş yanıyor.
Bunlar da yok ama maşallah. Onda birazcık var. Ve çok aşırı şekerli oluyor bizim domateslerimiz ve çok lezzetli oluyor.
O arada da var sanki kendinde.
Bu da ben bak şey olduğu için gözükmüyorlar hemen altta.
Domates dalları sık.
Biraz şey maşallah yavrularıma benim. Kızcağız oğlum benim.
Börülcelerimiz de maşallah. Şunlar da oldu baya. Hatta şöyle börülce bazı yerlerinde börülce de var. Bunu da toplayacağız.
Şu pıtraklar da çok kötü oluyor. Yani çoban çökerten deniyor bunlara ve çok batıyor böyle.
Şöyle pıtaklar oluyor. Çok kötü oluyor arkadaşlar. Şöyle köşeye koyalım da daha sonra atarız bunu.
Tohuma kaçmasın hani. Kendi yiyeceğimiz kendimiz çıkarıyoruz. Allah'a şükürler olsun. Böyle salçamızı yapıyoruz. Hasat zamanı. Alan olduğunu veriyoruz. Bu şekilde kendimizi idare etmeye çalışıyoruz. Domates biraz meşakkatli oluyor. Hani yakıyor insanın elini.
Bu da fasulyemiz arkadaşlar. Onlar bizim burada geç döküyor arkadaşlar. Fasulye pek erkenden döktüğü olmuyor.
Çok sıcak annem çiçek.
Eylül aylarına doğru anca.
Anca. Çok erken ekiyoruz ama yine de <laughs> geç döküyor.
Bir kova çıkacak herhalde değil mi anne?
Çıkar annem bayağı var.
Maşallah.
Şöyle çeşit bunlar bizim böyle yuvarlak. Şunlar bardak domates diyorlar. Çok güzel.
Allah bereket versin.
Güzel güzel maşallah.
İnsan salata yaptığı zaman yemeğe tadına doyulmuyor. O kadar lezzetli oluyor ki maşallah.
Ya doğal hani.
Doğal yani, ilaç da kullanmıyoruz biz pek.
Bir kırmızı örümceğe karşı sadece arkadaşlar. O da zaten domates aldırtmıyor daha sonra kullanmadığın zaman. Bu kadar.
Kabaklarını da çek.
<laughs> Maşallah maşallah onlar da.
İnşallah arkadaşlar kabaklarımız da bu sene güzel döküyorlar. Bayağı boylandılar.
Her gün topluyoruz onları. <laughs> Her gün aynı şekilde döküyorlar.
Üstleri dolu arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman ufak ufak çiçek çiçek üstü.
Çok bereketli bir bitki annem. Kabak, salatalık.
Kabak salatalık bitti. Aynı cins zaten yani bereketli oluyor.
Her gün topluyoruz. Her gün aynı şekilde hasat oluyor maşallah.
Bir kavun karpuzlar da biraz daha şu an. Bunlar da yavaş yavaş olmak üzere arkadaşlar.
Bunlar da olmak üzere. Havalar sıcak gidiyor. Bundan sonra olurlar.
Sofralıklarımız dökmedi. En son dökmeye başlamıştı. Hemen aşağı bir şey bakar mısın?
Şöyle bunlar da döktü anne. Baksana.
Bayağı dökmüşler sofralıklar.
Pembe domatesim bunlar. Ha bunlar sofralık, onlar pembe.
<clears throat> Bunlar sofralıklarını pembe, arkandakiler açık renkliler pembe oluyor.
Maşallah. Bak pembe, kırmızı bir tane var ama küçük, o değil. Biraz daha olmamış hani. Güneş yanı olmuş.
Güneş yani oldu mu çabuk şey oluyor arkadaşlar, böyle hemen oluveriyor ama tabii yenecek domates pek olmuyor.
Aynen.
İçi bozuk oluyor.
Şimdi bunlar ilk hasat annem böyle olur. Sonra düzelir. İkinci, üçüncü hasatta.
Tabii daha sonra irileşir, bardağı böyle iri iri olur hepsi de.
Şimdi bunları alırsak daha çabuk güzelleşirler. Bunlar yük üzerine çünkü onu.
Böyle domateslerimiz gidiyor arkadaşlar ileri doğru. Semizliklerimiz var böyle ot. Bunları koparmadık, öyle duruyorlar.
Salata bile yapıyorum. Ben yoğurtla bile alıyorum.
Onların dışındaki otları koparıp koparıp atıyoruz, çapalıyoruz. Bir onlar kaldı. Mesela şunlar pembe domates bak anne, görüyor musun? Bak o da var anne. Bak bunlar pembe domates mesela.
Olmuş mu? Maşallah.
Anca daha domatese dönmüş.
Kızaracaklar.
Bunlar kızaracak pembe domates bunlar.
Bunlar salçalık en önce olduğu için bunlar biraz daha geç oluyor.
Bunun salça çabuk döküyor. Diğer domatesler gibi olmuyor.
Bunlar biraz daha geç oluyor.
Daha biber patlıcan mesela biraz daha zaman da var. Bir hafta kadar. Ama bunlar bir hafta sonra onlar da döker artık.
Küçük küçük onlar da başlamış dökmeye de.
Tek tük var üstünde değil mi? Tam değil. Evet arkadaşlar, biberlerimiz de galiba böyle yavaş yavaş döküyorlar şöyle gördüğünüz gibi.
Maşallah.
Maşallah da bir tanesini adam salata yaparız olmadı işte salatınca. Hatta bunları doğrayalım hani de.
Kıl biber onu. Salatamıza doğrayalım.
Bir güzel lezzet olsun salatanın içinde. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bunlar ince biber, böyle köftelik biber diyor.
Maşallah.
Böyle hepsinde var az çok az çok. Patlıcanlarımızda da var arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Çiçeğini atmış artık.
Hani öbürde iki tane var, çok güzel. Bunu bir
Evet arkadaşlar, bunlar da patlıcanlarımız böyle. Ata tohumu diye satılıyor böyle. Çok az paketlerde de vardı. Hatta onlardan aldım. Çok güzel patlıcan var. Rengi şöyle gördüğünüz gibi.
mosmor değil mi?
Mosmor arkadaşlar.
Maşallah.
Bunları tohumluk bırakacağım. Mesela hatta bunu komple ikisini de bıraksam olacak. Şöyle arkalarında hepsinde var arkadaşlar bunlar. Bunlar erken döküyor bir de patlıcan ötekinler. Ötekinlerde patlıcan yok da. Bunlar da maşallah gördüğünüz gibi bir sürü
Patlıcan.
patlıcan ve çiçek arkadaşlar şöyle.
Maşallah.
Burada böyle beyaz bostanlarımız var arkadaşlar. Bizim buranın böyle beyaz bostanı. Böyle beyaz karpuzdan da böyle çiçekli tuhaf.
Aynen, bunlar çok güzel çıktılar değil mi? Bunlar ata tohumudur.
Aynen.
Ben almışım bunları.
Böyle çizgili karpuzlarımız var. Yavaş yavaş olacaklar.
Kuzularımızı. Maşallah. İnsan böyle
Burası sırf karpuz bostanı arkadaşlar, böyle 3 sıra.
mutlu oluyor yani insanlar bunları görünce.
Aynen maşallah, şöyle gördüğünüz gibi.
Maşallah. Beyaz kavun olmuş. Maşallah. Olmak üzere bunlar neler.
Şöyle gördüğünüz gibi. Az kaldı galiba. O beyaz kavun hatta olmak üzereydi.
Hı hı. Bu bayağı olmuş yani.
Burada darılarımız var böyle.
Bu da kopardıklar ata tohumu böyle.
Aynen bunlar ata tohumu karpuzlar arkadaşlar ve uzun beyaz karpuzlar.
Büyük çekirdekli böyle bunlar.
İri çekirdekli aynen.
Ampul gibi şunlar da. Değişik değişik.
Evet arkadaşlar, sebzelerimizi topladık. Burada böyle bir kabak, salatalık kabaklarımız var. Bir tane karpuz kestik arkadaşlar. İçi böyle olmuş maşallah. Çok lezzetli arkadaşlar. Az bir şey tadına baktık. Üstüm bile ısladı kestikten sonra. Burada salatalıklarımız var böyle. Kütür kütür. Burada acurlarımız var. Burada domateslerimiz var arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar diyelim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.